Merhaba değerli dostum, Meschemy Kimya kanalına hoş geldin. Öncelikle iki bin yirmi altı Y K S'ye girecek arkadaşlar için bugün bir kamp takvimi açıklayacağım. Sene boyunca neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Bunu nereden yapacağımızdan bahsedeceğim. Bunların detaylarından bahsedeceğim. Bahsettim ama daha önceden bahsettim ama şimdi kamp takvimini açıklayarak anlatmam lazım. Kanalda nasıl ulaşabiliyorsun bunlardan bahsetmem lazım. Temel olarak bunları açıklayacağım sana değerli dostum. Şimdi kamplarımızı nereden yapacağız? İşte bu kitaplardan yapacağız. Bir kitap üç kamp şeklinde olacak. Yani her bir kitap üç kamp yaptıracak sana. Sene boyunca bu kitaplar yanında olacak ki arka tarafta zaten kampları gösteriyorum. Öncelikle şöyle konu anlatımı kitabından bahsetmek istiyorum. Bunu birkaç kere anlattım ama artık iyice bıkmış da olabilirsin ama detaylı bir şekilde öğrenmen gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir ayrıntılı kamp yapacağım. Burada tüm detaylarına girmeye çalışacağım konunun. Şimdi istersen bunu kanalda nasıl bulabilirsin? Kanala girdiğinde nasıl ulaşabilirsin? Bazen o P D F ile ilgili yorumlar da oluyor. Özellikle onları açıklamak istiyorum. Şimdi kanala girelim şöyle istersen. Aha da kanalımız burada. Şöyle aşağıya doğru indiğinde seni bir tane video karşılıyor orada zaten. Bak otuz dokuz günde T Y T Kimya Kampı iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi burada gözükecek. Şimdi ben zemini koydum buraya. İlk başa zemini koydum. Çünkü kampa başlamadan önce zemin videosunu izlemen çok önemli. Eğer konuyla ilgili sıkıntı yaşıyorsan, konuyla ilgili problemlerin varsa kesinlikle bununla başlamanda fayda var dostum. Önce zemini izle, sonra ayrıntılı kampı izle. Ayrıntılı kampta da gerçekten elimden geldiğince tüm detayları da vereceğim. İşte buraya da yani buranın devamına da bunları ekleyeceğim. Videolar buraya eklenecek. Onun aşağısında zaten diğer hocalarımın kamp çalışmalarına ulaşacaksın. Sonra burada benim değerli arkadaşlarım, güzel insanlar burada gözüküyor zaten. Sonra Meschemy Gündem diye bir kısım var ki buraya en son yüklediğim videoları koymaya çalışacağım. En böyle o sırada önemli olan, trend olanları buraya yerleştirmeye çalışacağım dostum. Onun altında da devam ediyor diğer şeyler. Şöyle gelelim bak, zemin videosu diyoruz ya, zemin kampı. Ya hocam ben bunun P D F'ine ulaşamıyorum. Bazısı bu ifadeyi kullanıyor. Ya arkadaş bak, videoya girdin. Konuşma lan konuşma, aşağı iniyorum. Heh, şöyle aşağıya doğru indim. Bak açıklama kısmını tıkladım. Şuradan ulaşabilirsin. BioLink'ten ulaşabilirsin. Girersin BioLink'e. Burada P D F indir kısmından da indirebilirsin. Bak bu bir ihtimal. Bu diyelim şeyde bulamadın. Ana P D F'i bulamadığında buradan ulaşabiliyorsun. Mesela buradan diğer kitapların linklerine falan da ulaşabiliyorsun. Şöyle neyse bunu bir kapatalım. Şuraya geri dönelim. Veya bak burada ne var? Görüyor musun? Zeduva, bak burada bir link görüyorsun. Buna tıkladığın anda da ne yapıyorsun? P D F'e ulaşabiliyorsun. Buradan P D F'i tıklayıp alabiliyorsun değerli insan. Tekrar geri geldim. Aha, buraya geri döndüm. Burada işte dediğim gibi gündem oldukça ben buraları güncelleyeceğim. Güncelledikçe kanalda istediğin videolara ulaşabiliyorsun. Veya işte ulaşamadın, en aşağıda zaten videolar kısmı var. Oradan da ne yapabilirsin? Ulaşabilirsin güzel insan. O zaman sana geri döndüm. Şimdi heh, şunu şuradan kapatayım. Evet. Şimdi bak Kitaba tekrar döndüm. Ayrıntılı kampı yapıyoruz otuz dokuz günde. Peki nasıl yapacağız? Bu ayrıntılı kampı hangi sistemle yapacağız? Buradan konuyu anlatacağım. Şu kitaptan konuyu anlatacağım. Şuradan da sorusunu çözeceğim. E hocam keşke bizi ödevlendirseniz. Ödevlendirmez miyiz? Tabii ki ödevlendireceğiz. Ve hafif bir ödev olacak. Hocam bana yetmez diyenlere ek ödev için ek kaynak alabilirsiniz. Yani özellikle de ben O G M materyali tavsiye ederim, açık söyleyeyim. Yani çok sevdiğim bir yerdir. E, site bedava, ücretsiz. İstediğin gibi indir oradaki soruları. Çok da güzel sorulardır. Şimdi şu kampa bakmak istiyorum. Yani kamp takvimini göstermek istiyorum. Onun için de aha da buraya geldik. Bak ne yapıyoruz? Burada on ikisinde başlıyoruz. Simya, simyacılar falan bunlarla başlıyoruz. Ondan sonra oradan devam ediyoruz. Kimyanın sembolik dili. Ondan sonra laboratuvar güvenlik kuralları falan. Bak altta görüyor musun? Şöyle alt tarafta ne var? Ödev testi bir iki. Yani soru bankasından bir ve ikinci testi çözüyorsun. Ben bu konuyu anlattıktan sonra. Ne yapıyorsun buraya? Bunu indir. Yanında bulunsun. Bunun da P D F'ini vereceğim tabii ki her zamanki gibi. Buraya mesela bak şöyle tik koyuyorsun. Ben bu işi bitirdim. Konuyu dinledim. Sorusunu çözdüm. Tamamdır diyorsun. Geçiyorsun. İşte konuyu dinledim. Sorusunu çözdüm. Geçiyorsun. Bu şekilde devam ediyoruz ki şöyle söyleyeyim. Ben haftada dört video atmaya çalışacağım. Araya şöyle boşluklar bıraktım. Çünkü sayısal öğrencisinin çok işi var dostum. Çok işi var. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Yani eşit ağırlıkçılar da kızmasın bana. Ya bizim işimiz az mı diye söylenebilirler belki ama ya genellikle sayısalcılar matematik, Türkçe çözüyor zaten. Fizik, kimya, biyoloji çözüyor ama tarih, coğrafya, felsefeyi de çözüyorlar. Yani sayısalcılar tüm derslere bakmaya çalışıyor. Eşit ağırlıkçılar mesela fen kısmını özellikle bilinçli olmayanlarından bahsediyorum. Bilinçli olmayanları veya işte ya orası gerek yok bana diyenlerin çoğu bakmıyor. Yani fizik, kimya, biyolojiye bakmıyor. E haliyle sayısalcıların iş yükü birazcık daha ağır olabiliyor. Bundan dolayı da şöyle birazcık boşluk bıraktım ben. Bir gün dolu bir gün boş gibi. Sadece hafta sonu böyle daha yoğun çalıştığınız için orayı birazcık daha böyle yoğun şekilde getirdim değerli dostum. Sonra sonlara doğru birazcık arttırdım. Şu şurayı görüyor musun? Şurada bir yoğunluk var. Ya sebebi de konular seyrek. Konular gerçekten seyrek. Bak şöyle geldim. Karışımların ayırma yöntemleri. Asit bazların özellikleri. E başka ne var işte? Şeyler, asit baz tepkimeleri. Hayatımızda asitler, bazlar, işte sonra tuzların özellikleri gibi gibi gibi. Hatta belki ben bunların üçünü yayınlarım. Sen dersin ki ya ben üç gün dinleneceğim. üç gün sonra üç videoyu birden izleyebilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Ama her gün bak görüyorsun bazı günler daha fazla olması e, dikkatini çekmiştir zaten. E, bazı günler daha fazla ama bazı günler daha az olacak şekilde hep bir ödevin var. Bir test, iki test, o şekilde ödevin var. Yani bu kampı bitirdiğinde otuz dokuz günde hem bir soru bankası hem de bir konu anlatımı kitabı bitirmiş olacaksın. Birçok insanın en büyük sıkıntısı, ailelerin de en büyük sıkıntısı. Hop şöyle geri geldim. Belki dinleyen velilerim vardır. Onlara da buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ya hocam benim çocuk alıyor da alıyor, kitabı alıyor da alıyor, alıyor da alıyor ama yarısını çözüyor, yarısını çözmüyor. Bak çok büyük bir şikayettir bu. Genel olarak yapılan bir şikayet. İşte bunun önüne geçmemiz lazım. Ya israf arkadaş, israf ya. Aldın mı kitabı bitir. Böyle bir de bazı şey var. Aman zarar görmesin lan. Ne zarar görmesin? Ağzına tüküreceksiniz bu kitabın. Boşluklar var. Hepsini dolduracaksınız bu kitabın. Çatır çatır yazacaksın, not alacaksın. Benim söylediklerimi not alacaksın. Ya bu senin aslında hem bir kitabın hem de defterin. Buraya baktığında her şeyi görebilmen lazım. Veya işte soru bankası. Ya soruların ağzına tüküreceksin ya. Çözeceksin. Ya hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. Ya hocam bu kitap çok kalın gözüküyor. Benim moralimi bozuyor. Tamam ulan şunu yap. Bak Ocak ayı genel tekrara kadarkileri geldim. Bak nerede? Aha burada değil mi? Heh, şurası. Aldım. Şuradan kitabı yırt arkadaş. Yırt şurayı her çözdüğün günü kenara koyarak. Ya yeter ki çöz çöz. Bunu tamamen çöz. Heh, işimiz bitmedi ama. Devam edeceğiz. E otuz dokuz günde bitirdik. Oh mis bitti. Bir daha da bakmayacağım. Sene sonuna kadar bakmazsan. Ne olur o kimya? Hiçbir şey olmaz. Boş kalır. Boş kalır. Sene boyunca da tekrar etmen gerekiyor. İşte bunun için ne yapacağız? Ekim ayında kritik konular kampı yapacağız. Ha bu kamp kime lazım? Ayrıntılı kamp konuyla ilgili detaylı bilgiye ihtiyacı olanlar için. Çok güzel. Orada iyice öğrendi et. Ama eşit ağırlıkçısın, dilcisin, sözelcisin veya sayısalcısın, ikinci kez giriyorsun. Veya ben geçen sene çalıştım arkadaş. Detaylı bir şekilde öğrendim. O yüzden benim ayrıntılı kampa ihtiyacım yok diyorsun mesela. Çekimdeyim canım. Yok yok. Hanım aradı, lafım bölündü. Ne diyordum? Ha, diyelim ayrıntılı kampa ihtiyacın yok. E o zaman ne yapacaksın? İşte bunun için de bir çözümümüz var. Kritik konular kampı. Hocam hanım arayınca bir takıldın diyebilirsin. Yok yok takılmam ben öyle. Allah Allah. Ne ondan mı korkacağız? Bunu keseyim mi? Neyse. Şimdi bak dostum, kritik konular kampında olay şudur. Öncelikle ÖSYM'nin en çok soru sorduğu, son yıllarda özellikle en çok soru sorduğu kısımları detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Oraları böyle aynı ayrıntılı kamptaki gibi detaylı bir şekilde işleyeceğiz. O bittikten sonra ise diğer kısımlar var. Yani yine konu olarak var, müfredat da var ama ÖSYM daha az soru soruyor. Oralara da değineceğiz. on iki günde böyle güzel bir kritik konular kampı yapacağız. Bu işte dediğim gibi eşit ağırlıkçılara, sözelcilere, dilcilere fen neti yaptırtacak. Ve geçen sene bunu garanti konular şeklinde yapmıştık. Bu sene kritik konular oldu. Artık garanti konular yok. Bu şekilde devam edecek. Ve e, işte dediğim gibi ayrıntılı kamp yapmak istemeyen sayısalcılar hızlı bir şekilde kimyayı tekrar etmiş olacak. Ve çok faydasını görecek. İşimiz yine bitmedi kitapla. Ben bu kitabı bir daha çözeceğim. Ne zaman biliyor musun? T Y T ya da M S Ü'den önce bakman için ben Ocak ayında bu kitabı bir son tekrar yapacağım. Yani kitabın tamamından en önemli yerlerinin böyle üzerinden geçerek hızlı bir genel tekrar yapacağım. Ve bu genel Tekrarla da komple T Y T'yi tekrar etmiş olacağız. Yani bir kitaptan üç kamp yapmış olacağız. İşte bunu aldığında, bu, bu kitabı alıp da çözdüğünde aslında üç kere çalışmış olacaksın. Ve soru bankası. Hocam soru bankasını ee tamam çözdük. Ayrıntılı kampta geldik çözdük. Bitti mi bununla işimiz? Hayır. Ocak ayı genel tekrarı var. Ocak ayı genel tekrarında da şunu yapacağım. Kritik konularla birazcık benzeştirdim ben. Ee, ben biraz birazcık da fazla soru koydum. on iki testlik bir kısım yerleştirdim. Böyle uzun bir video yapacağım orada. Kritik konulara benzer şekilde yapacağım dedim ya. Eşit ağırlıkçılara, sözelcilere, işte şeye de sayısalcılara, dilcilere de faydalı olacak bir şey bu. Detaylı bir şekilde soruları çözeceğim. Sonlara doğru işte sayısalcıların asıl böyle önemli olan kısımları var ya, mol kavramı falan filan. Onlarla ilgili de sorular olacak. Yani konuları böyle yerlerini değiştirerek yaptım. Öncelikle en fazla soru çıkan kısımlar. Sonra da soru çıksa da eşit ağırlıkçıların, sözelcilerin ve dilcilerin bakmadığı sayısal kısımlar. En sona da en az soru çıkan kısımlar şeklinde Ocak ayındaki genel tekrarı, soru çözüm genel tekrarını da bu şekilde yaptım. Bir de Mayıs ayı genel tekrarı var ki o da sınavdan hemen önce bir daha bakman için, son tekrar, artık bitiyor bu iş. Bir daha bakman için orada da yine çok güzel sorular var gerçekten ki bu seneki yani Y K S iki bin yirmi beşe giren öğrenciler için o soruların yarısını çözdüm. Bir şey yapmıştım, son tekrar videosu yapmıştım. O soruların yarısını orada çözmüştüm aslında. Bedava da P D F'ini verdim. E, hocam ben işte soru bankasının P D F'ini almak istiyorum. Evet, soru bankasının P D F'ini doğrudan vermiyorum. Ama ne yapıyorum? Ekranı durdurup çözebilirsin. Ha bir de bak geçen seneki Y K S'de ben oradaki sorulardan seçme yaptım. Hepsini çözmedim ama hepsini P D F olarak verdim. Oradan indirebilirsin. Yani geçen seneki Y K S iki bin yirmi beş son T Y T tekrarında e, oradaki soruları çözdüm. Ona bakabilirsin. P D F'ini de indirebilirsin. Helali hoş olsun. Hiç problem değil. Yani Mayıs ayı genel tekrar soruları zaten P D F olarak kanalda mevcut dostum. Şimdi senden bir isteğim var. Başlayacaksın, benle beraber bitireceksin. Bu sözü senden istiyorum. Güzel bir kamp olacak, detaylı bir kamp olacak. Sadece ben yapmayacağım. Aslında Zeduva'yı e, bir dershane gibi de düşünebilirsin. Dershane lafını sevmeyenler olabilir. Bir eğitim kurumu olarak düşünebilirsin. Online ücretsiz eğitim kurumu. E tabii yani kitabı alabilenler için veriyorum. Eyvallah. Bak alabilenler için kitabım tabii ki paralı. Yani e, taş mıyım arkadaş? Yani ben de bir şeyler kazanmam lazım. Yani bu kitabı çıkarıyorsam e, kazanmam lazım. E bunları almak için de zeduva nokta com'dan alırsan ekstra bize destek olmuş oluyorsun. Aracıları çıkartmış oluyoruz falan. Yani oradan birazcık daha böyle bir kazancımız oluyor. Yani zeduva nokta com üzerinden alırsan da desteğin benim için çok değerli. Çok da mutlu olurum açıkçası. Heh, e, ama alamadın diyelim. Ya hocam benim maddi durumum el vermiyor. Ya Türkiye'de herkesin durumu tüm kitapları alabilecek durumda olmayabilir. Saygı duyuyorum. Olabilir. Ben konu anlatımının P D F'ini zaten vereceğim. zeduva nokta com'da olacak. Oradan Indirebileceksin. Helali hoş olsun. İstediğin gibi kullanabilirsin. Basmamak koşuluyla. Yani kullanmak koşuluyla tamamen serbest ama basıp ben dağıtacağım falan filan onlara da hakkımı helal etmiyorum. Onu da söyleyeyim ki buradan söylemiş olayım. Öyle fotokopiciler varmış ee, ki bayağı da bir şey yapıyorlar. Yani onlara da hakkımı helal etmediğimi söyleyeyim yani. Ama ben zaten ücretsiz P D F veriyorum. Yani indir, çıktısını al, kullan. Ki zaten açık söyleyeyim, çıktısını alıp kullanmakla kitabı almak arasında çok da bir fiyat farkı olmuyor. Onu da söylemiş olayım. Kampa başlıyoruz. Benle beraber başlıyorsun. Benle beraber bitiriyorsun. Hocam yok, ben seninle beraber başlamak istemiyorum. Eyvallah, saygı duyarım. Kampı bitirdikten sonra hocam sen Eylül'de bitir, ben Eylül'de bir başlarım. Zaten kitapta altı üstü yüz kırk dört sayfa. Soru bankasının da o kısımları rahat. Ben onları Eylül'de bir başlarım, Ekim'de bitiririm. Saygı duyarım. O da olur. Hiç problem değil. Onu da yapabilirsin. Ama yeter ki benle başlayıp benle bitir. Tamam mı dostum? Ha, şu da olabilir. Hocam ben kampı seninle yapmak istemiyorum. Buna da saygı duyuyorum. Sonuna kadar saygı duyuyorum. Zaten YouTube'da bir sürü değerli hocam var. Hangisinden anlıyorsan. Ya bir konuyu benden anlarsın, öbürünü o hocamdan anlarsın. Kesinlikle zaten size fayda için varız ki ona da gideceksin tabii ki, çok çok normal bir durum. Ama kimin kampını izlersen izle. Hiç problem değil. Senden bir ricam var. Eğer kimya ile ilgili problemin varsa önce zemin hazırla kimyayı izle, ondan sonra o kamplara git. Tamam mı değerli dostum? Yine parmak işareti çıktı. Hem diğer ZEDUVA öğretmenlerimin de kampları olacak ki hepsi yani biliyorsun birbirinden değerli hocalar. Bir kere İsmail hocam, S M L hocam neyle başladı? Zemin hazırlamayla başladı ki on iki günde efsane bir şey. Gerçekten matematiğini kuvvetlendirmek isteyen kesinlikle ona bakmalı. Kitabı ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel olmuş. Ve öyle yok Ö S Y M şu, Ö S Y M hazırlık şu bu yok. Matematikle ilgili problemin varsa sana matematik öğretiyor ya. Matematiği en temelden alıp bir yere getiriyor. Ve şöyle bir durum var. Hocam hangi sınıflar izlemeli? Ya herkes izlemeli. Herkes. Matematikle sorunu olan yediden yetmişe herkes izlemeli. Matematik öğretmek için var o. Ö S Y M için değil, matematik öğretmek için var. Ya zaten matematik bilmiyor adam. Matematikten ya ulan bir iki net yapayım diyen adama lazım bir şey. Hatta ne bir iki neti, belki on iki nete falan çıkacak yani bu şeyle. Ya sonuçta bir zemin hazırlaman gerekiyor ki S M L hocam efsane bir şeyle geliyor. Onu kesinlikle izlemen gerekiyor. E diyelim paragraf sorusu çözemiyorsun. Benim hocam yok ya, anlayamıyorum. Anlam bilgisinde problemim var. E zaten o problemin olduğu için diğer derslerde de soruları çözemiyorsun. O zaman da Türkçe saati Öznur hocama başvuruyorsun. O da ne yapıyor? Zemin hazırla paragraf kampıyla seni bir yerlere getiriyor. Soruları anlamanı sağlıyor ki sadece Türkçe sorularından bahsetmiyorum. Matematik sorusu, kimya, fizik, biyoloji, coğrafya, tüm derslerin sorularını anlaman için bir fayda sağlayacak. O zemin hazırla paragraf bunun için faydalı olacak. Ve Öznur hocam efsane bir hocadır. Yani K P S S grubu da tanır. Türkçe dediğin şey sadece K P S S ile sınırlı bir şey değildir. T Y T'de yani sonuçta İyi bir Türkçe hocası ki muhteşem bir Türkçe hocası. K P S S de anlatabilir, Y K S de anlatabilir, L G S de anlatabilir. Türkçe sonuçta detaylarını bilen hepsini yapabilir. Muhteşem donanımlı bir hocadır. Kesinlikle Öznur hocamdan istifade edin. Yunus hocamı söylemeye gerek yok. <laughs> Yani ya adam dört tane coğrafya, bir tane biyoloji sorusu tutturdu. Ya daha ne yapsın bu adam? Yani sizin için daha ne yapsın? Gerçekten feci vizyoner bir insan. Onun kampını da yani coğrafyadan net yapmak isteyen başka yere başvurmuyor zaten. Mecburen ona gideceksin yani. Fizik Finito Dider hocamı biliyorsunuz. Yani ses tonuyla, anlatım şekliyle, deneyleriyle, donanımıyla muhteşem bir fizik hocasıdır. Şunu söyleyeyim, gerçekten harika bir hoca. Yani herkese hitap ediyor. O yüzden kesinlikle fizikten bir şeyler yapmak istiyorsanız Fizik Finito hocama başvurmanız lazım. Biyosem bebeksi, yani benim değerli kardeşim, onu söylememe gerek yok. Biyoloji duayenidir. Gerçekten biyolojiyi insan aklına yerleştirmek için her türlü örneği bilir. Ağzı çok iyi laf yapar. Gerçekten dersleri inanılmaz keyiflidir. Kesinlikle onu da takip etmen lazım. Oradan kampı devam ettirirsen çok faydasını görürsün. Yani biyolojide kesinlikle üzmez seni. E tarihte Soner hocamı söylemeyeyim artık. Yani Soner hocam çok çok iyi bir hocadır. Gerçekten çok iyi bir hocadır. Anlatım tarzı, üslubu falan harikadır. Kesinlikle tarihte de sayısalcılara da özellikle bunu söylüyorum. Zaten bunu çoğunlukla sayısalcılar izliyor. Tarihle ilgili bir şeyler yapmak için Soner hocama kesinlikle başvurmanız lazım. Şimdi gelelim önemli bir yere. O da neresi? Geometri. Diyeceksiniz hocam İlhan Hoca geometri ne oldu falan. Olay şu: İlhan Hocam artık yapay zeka ve bilişimle alakalı çalışmalar yapacak. Böyle bir karar aldı. Biz de onun kararına sonuna kadar saygı duyuyoruz. Sonuçta bir hayali olan insan, e, bu hayalinde biz her zaman destekçiyizdir. Hayali olan insanlara biz destekçiyizdir. Bundan dolayı da böyle bir hayali vardı. Yapay zeka ve işte bilişim üzerine çalışma yapmak istiyordu. E, biz de dedik tamam, harika olur. Çünkü çağımızın gerçekten en önemli şeylerinden bir tanesi yapay zeka, bilişim. O zaman öğrencilerimize bunu anlatalım dedi. Ve o da öyle bir çalışmaya girecek. E, geometri kısmı boş mu kalacak? Tabii ki hayır. Zeynep hocam geliyor. Geldi zaten. Geotopya kanalıyla geometriyle ilgili probleminizi halledecek muhteşem bir insandır. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Evet, o zaman çenem düştü. Sus artık hocam dediğini duyar gibiyim. Ne diyoruz? İki fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Kampta görüşmek üzere.